Konuşuyoruz. Kapıdaki kişi Musa Yıldız olmasın da Musa Yıldız'ın adamıdır belki. Musa Yıldız yönlendirmiştir. Başladık transfere. Kaya Temel, Kazımcan Karataş, Burak Elmas yönetimi kalsaydı yeni sezonda Galatasaray forması giyecekti. Buradan başkan adaylarına çağrıda bulunmak gerek. Kazımcan Galatasaray forması giymek istiyor. Peki arkadaşlar, size bir soru. Ben bunu kaç gündür söylüyorum. Kazım Karataş, hatta sadece Kazım Karataş değil, Cebrail Karayel de var. Cebrail Karayel ve Kazımcan Karataş Galatasaray'ın gündeminde. Dün oyuna girdikten sonra da fena gözükmedi. Açıkçası fark yaratabilecek, Galatasaray'ın transfer etmek istediği, isteyebileceği oyuncular, rotasyonda bulunabilecek oyuncular yani sevgili arkadaşlar. Ben kesinlikle ve kesinlikle yeni başkan adayında Kaya Temel gibi düşünüyorum. Kazımcan Karataş için girişimlerde bulunması lazım. Evet. Emre Arıkan, Kazımcan gelse ne olur, gelmese ne olur? Sanki gelse bizi şampiyon yapacak. Yerli kuralı olmasa yüzüne bakılmayacak oyuncular değer kazandı demiş. Ama yapacak bir durum yok yani. Siz mevcut yerli yabancı kuralıyla sahaya atabileceğiniz oyuncular bulmak zorundasınız. Şu an Galatasaray'ın gönül rahatlığıyla Kerem dışında sahaya atabileceği bir yerli oyuncusu yok. Var mı? Söyler misiniz bana? Emre Kılınç bekleneni veremiyor. Halil Dervişoğlu bir var bir yok. Ömer Bayram yüzümüzü ekşitiyoruz. Taylan Berkan bekleneni veremiyor. Yani Galatasaray'ın yerli oyuncuda da en azından yabancıların backup'ı yapabilecek, sahaya atabileceği oyuncular kurmak zorunda. Zaten Kazımcan Karataş çok iyi oynarsa sol tarafı alır. Ayrı bir hikaye. Ama burada asıl durum, asıl konu şu. Sen Arnold, Sacha Boey, işte yabancı oyuncuların olmadığında sahaya koyabileceğin bir yerliye ihtiyaç duyuyorsun. Ve böyle baktığımda da Kazımcan Karataş bence Galatasaray'da olabilecek bir isim. Evet. Gelecek sene çalışmaları durdu. Bunu ben de söylemiştim size. Galatasaray yine günler önce yapmış olduğum yayınlarda Galatasaray Başkan Burak Elmas ve ekibi, yani Sensibil, Torrent, Campos, Işıtan Gün, Nihat Kırmızı, Burak Elmas. Bu isimler Galatasaray'da transfer için, gelecek sezon için çalışmalara başlamışlardı. Yerlilerden Eren Elmalı, Umut Bozok, Cebrail Karayel, Kazımcan Karataş, Bünyamin Balcı, bunların hepsi gelmeyecek bu arada yani. Bazıları aynı pozisyonda gibi isimlerle görüşürken yabancılar da Diawara, Dieng, Şeka gibi Galatasaray'ın gündeminde olan isimler vardı. Hatta City'den iki tane futbolcuyla görüşüyordu Domenec Torrent. City'den. Daha önce de haberleri çıktı. Ama yönetim değişecek.
Planlar değişecek, sistem değişecek. Bu nedenle sevgili arkadaşlar yeni gelecek yönetim kimlerle ilgilenir bilemiyoruz. Murat Tunalı, bunun yerine altyapıdan alırım yerli oyuncu istediğin zaman 4-5 milyon euro diyorlar. 4-5 milyon euro veremez zaten Galatasaray. Yasin Yusuf Bilgin Kayki demiş. Mehmet Bolat davulcu olabilir demiş. Evet ya, kesin davulcuydu ya. Açamadık ama yani. Çok da ısrarla bastı yani. Evde de kimse yok benim dışımda. Neyse devam. Metin Karabaş Galatasaray'da Metin Öztürk başkan seçilirse Okan Buruk'la çalışacak. Bunu kaç kez söyledim sevgili arkadaşlar size. Metin Öztürk Okan Buruk'a yakın, Eşref Hamamcıoğlu Daniel Farke'ye yakın. Bunu defalarca söyledim, altını çizdim, aktardım. Ben Metin Öztürk başkan seçilirse %90 Metin Karabaş'a katılıyorum, Metin kardeşime. %90 Okan Buruk'la çalışacağına inanıyorum. Devam edelim. Teknik direktörle ilgili yine konuları konuşacağız. Kerem Aktürkoğlu, artık kulüpler çok zor transfer yapacağı için daha uygun oyuncuları transfer etmek zorunda kalacak. Artık satış dönemi başlayacak. Kerem Aktürkoğlu, Marco gibi oyuncuları 10 milyon euro teklif gelirse için acısa da satmak zorunda kalacaksın. Bunu söyleyen Rıdvan Dilmen arkadaşlar. 10 milyon euroyu da öyle alelade hani düşünmeden aklından çıkmış değil. Yani 15 demeye dili varmamış, 20 demeye dili varmamış. Rıdvan Dilmen bunu söyleyen. Burada almadım o bölümünü. Ama bu Rıdvan Dilmen'in açıklaması, Kerem ve Marcao'yu ona satın diyor. Subliminal mesaj var. Ya 10 bedava. 10 milyon euroya Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu 10 milyon euro de Fenerbahçe alır Kerem'i mesela. Fenerbahçe alır ya. Hatta biz Avrupa'da Kerem gibi bir futbolcu bulsak biz alalım 10 milyon euro. 10 milyon euroya Kerem'in sağ kanatta oynayabileni bulalım ve alalım abi. Alırız yani. Eminsek. Kerem Aktürkoğlu'nu 10 milyon euroya, Marcao 10 milyon euroya satın demek bir akıl tutulması. En az 20 milyon euro. Ki 15 verdiler bu çocuğa. Bu çocuğu Atletico Madrid, hep söylüyorum sizlere, hep aktarıyorum. 15 milyon euro teklif etti. Rıdvan Dilmen de 10 milyon euro teklif gelirse satın demiş. Düşük teklifin PR'ını yapıyor. Ucuza gitmesinin PR'ını yapıyor arkadaşlar ya. Evet. Bu arada yayını beğeniyorsunuz değil mi? Vallahi bugün hiç yükselemedik abi. Bak daha 200 bile olamadık. 173 kişi izliyor.
Kerem Avrupa'da olsa 10 milyon euroya vermezler. Bravo. Atletico'da olsa 80-100 isterler. Tamam, biz 80'e 100'e açıkçası satamayız ama 25'e satabiliriz. Abi dün Erman Toroğlu'nu izledin mi? Ne düşünüyorsun bu konuda? İzlemedim ama söylediklerini az önce de konuştuk. Eşref Hamamcıoğlu yalanladı. Eşref Hamamcıoğlu kendisine iftira atıldığını, hesabı da kendisinin ödediğini, hatta ekibindeki isimlerin de yine aynı şekilde hesabı kendisinin ödediğini söyledi. Nihat Kırmızı'dan Torrent sözleri. 2.8 milyon euro doğru değil. Evet, bu beni umutlandırdı sevgili arkadaşlar. Bu beni mutlu etti. Demek ki daha düşük bir parası var. Galatasaray Sportif AŞ yöneticisi Nihat Kırmızı, teknik direktör Domenec Torrent'in tazminat maddesinin 2.8 milyon euro olduğu şeklinde çıkan haberleri gerçeği yansıtmadığını belirtmiş. İnşallah yani 1 milyon euronun altında bir parayla bu işi çözeriz. O da yani keşke onu da vermesek ama 1 milyon euro civarı bir para, 1 milyon euronun üzerinde bir para çıkabilir. Devam edelim. Okan Buruk'la ilgili bir yorum var burada. Okan Buruk Başakşehir ile ikinci döneminde başarısız değildi. Bu da Önder Özen'in yorumu arkadaşlar. Burada da Önder Özen'in, Önder Hoca'nın açıklamaları var. Okan Buruk Başakşehir ile ikinci döneminde başarısız değildi. Şampiyonlar Ligi'nin vermiş olduğu baskıyla ligde puan kayıpları yaşadı. Farke bir Alman ekolü değil, Almanya'daki sıra dışı Alman Dortmund ekolü ama Norwich'te oynattığı oyunla değişti. İngiltere adamı değiştirir. Farke çok fazla risk alan bir teknik adam. Alman ekolünde ise garanticilik var demiş. Yani Daniel Farke Alman bir teknik direktör ama Championship'te Norwich'i çalıştırırken oyun mantalitesinde bir evrim, bir değişim yaşandığını, artık klasik bir Alman teknik direktör olmadığını anlatıyor. Daha riskli, daha ofansif, savunmanın biraz daha ikinci planda olduğu, daha ofansif bir futbol oynattığını burada Önder Özen aktarmış. İsmail Kaya, Daniel Farke başarılı olabilir mi? Norwich'i Premier Lig'e yükseltti, düşürdü. Biraz şüpheliyim abi, ne düşünüyorsun? Ben birinci tercihim Okan Buruk ama Okan Buruk'la çalışmak istemiyorlarsa, yani Okan Buruk olmayacaksa Farke, Rudi Garcia bu tarz hocalara da karşı değilim.
Ali Çakmak, Yusuf Yazıcı bile bu ülkede 17,5 milyon euroya satıldı. Bu Yusuf Avrupa Kupaları maçlarında ne yaptı? Trabzon'da bu paraya satıldı. Kerem bu sene Avrupa Kupaları maçlarında kendisini kanıtlamıştır. Tabii canım. Yani Yusuf Trabzon'da 2-3 maç iyi oynadı ve 17,5 milyon euroya gitti. Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ı sırtlamış, ligde Galatasaray'ı sırtlamış Kerem Aktürkoğlu'nu, Marcao'yu 10 milyon euroya satın diyor. Tamam satarız Rıdvan Dilmen. Devam. Okan Buruk çok önemli kazanımlar yaptı. Akhisar'la kupayı aldı. Tamam bu iki kez geldi önümüze. Şimdi bunu ben geçenlerde tweet olarak attım. Artı buradaki yayınlarımda sürekli söylüyorum. Galatasaray'ın önünde iki tane aday var. Hatta şöyle bir dörtlü var Galatasaray'ın önünde. Önce bu haberi okuyalım. Başkan adaylarının son teknik direktör kararları belli oldu. Eşref Hamamcıoğlu'nun adayı Daniel Farke, Metin Öztürk'ün adayı ise Okan Buruk. Sözcü gazetesinin haberi. Şimdi ben size ne dedim arkadaşlar? Metin Öztürk seçilirse Levent Nazifoğlu sportif direktör, futbolun her şeyinden sorumlu. Okan Buruk da teknik direktör olacak. Geçtik Eşref Bey tarafına. Eşref Hamamcıoğlu seçilirse Eşref Hamamcıoğlu'nun kafasındaki isim Cenk Ergün, sportif direktörlük yapacak, kampusun pozisyonunda olacak ve onunla beraber de bir yabancı hoca çalışacak. Özellikle de Daniel Farke. Farke şu an Galatasaray'ın %100 anlaştığı bir oyuncu değil. Ama bir hoca değil, özür dilerim. Ama Galatasaray'ın anlaşmak istediği, Galatasaray'ın planlarında, Eşref Hamamcıoğlu'nun planlarında olan bir isim. İkna edebilirlerse Daniel Farke'ye getirecekler. Size soruyorum şimdi. Mesajlarınızı özellikle sabit mesaj bölümünde paylaşın. Levent Nazifoğlu, Okan Buruk mu? Ki ben Okan Hoca'yı istiyorum. Keşke şöyle olsa, Cenk Ergün'le Okan Buruk beraber çalışsalar, çok isterim. Yani benim asıl tercihim Cenk Ergün sportif direktör, Okan Buruk teknik direktör. Ama bu olamayacak. Olamaz yani. Neyse. Olabilecek şeyi konuşalım. Levent Nazifoğlu, Okan Buruk mu? Cenk Ergün, Daniel Farke mi? Bu sorunun cevabını bekliyorum sizlerden. Ben Okan Buruk tarafında yer alıyorum. James Rodriguez, günlerdir soruyorsunuz. İşte James Rodriguez Galatasaray'a gelir mi vesaire. Biz de konuşuyoruz, ediyoruz. Haberler çıkıyor. Galatasaray'ın James Rodriguez'i transfer edecek durumu yok arkadaşlar. Hep bunu anlattım, hep söyledim. 5 milyon euro para kazanan bir ismi 3-4 hadi indirim bile yapsa senin getirebilmen, transfer edebilmen çok zor. Kendisi de nitekim burada da haberde de gözüküyor. El Ain takımıyla anlaşmak üzere.
El Ain takımıyla sözleşme imzalamak üzere James Rodriguez. Peki birkaç tane mesaj okuyalım. Çare Okan Buruk demiş Ali Çakmak. Red Bulut, dediğin gibi keşke Cenk Ergün Okan Buruk olsa. Ben Cenk Ergün ve Okan Buruk'u bir araya getirmek isterdim. Ama olmuyor. Olmayacak yani. Ha olabilir. Şöyle olabilir. Özür dilerim, olabilir. Nasıl olur biliyor musunuz? Eşref Hamamcıoğlu yabancı bir hocayı ikna edemezse mecbur Okan Buruk'a gider. Olabilir yani bu arada bu. İyi, kariyerli bir yabancı getiremiyorsan senin gidebileceğin tek bir isim kaldı artık. Okan Buruk kaldı. Olabilir bu arada. Mehmet Özben, Okan Buruk, Levent Nazifoğlu demiş. Yasin Yusuf Bilgin, Okan Buruk ligi biliyor demiş. Mustafa Yaşar, Metin Öztürk adayım Okan Buruk ve Nazifoğlu demiş. GS 1905 Cenk Ergün, Daniel Farke demiş. Hepiniz görüşlerinizi paylaşmışsınız. Çare Okan Buruk diyenler var. Alperen Zafer, Okan Buruk, Levent Nazifoğlu. Hasan Baykal, Cenk Ergün, Farke, Levent Bey olmaz demiş. KRC Official, Igor Tudor gelsin demiş. Igor Tudor yalnız sağlam teknik direktör oldu arkadaşlar. O da yani çok iyi gidiyor, çok başarılı gidiyor. Peki bu konuyu bir müddet daha tartışacağız en azından tablo netleşene kadar. James Rodriguez'i konuştuk. James Rodriguez zaten Galatasaray'a, Fenerbahçe, Türkiye'ye gelmez diyorduk. Öyle de oldu. Son dakika Beşiktaş takımı Galatasaray'dan kırıyor. Gedson Fernandes'den sonra da Onyekuru'yu transfer etmek için harekete geçmiş. Onyekuru'nun ilk hedefi Galatasaray'da oynamak. Bunu da ilk kez burada söylüyorum. Bundan sonra da herhalde yavaş yavaş sosyal medya, ana akım medyada da çıkmaya başlar. Sevgili arkadaşlar, Henry Onyekuru'nun ilk planı, ilk hedefi Galatasaray'da oynamak, Türkiye'de Galatasaray'da tekrardan forma giymek istiyor. Menajerinin de bu konuda Galatasaray'a haber gönderdiğini bilin. Olur mu? Olma ihtimali şöyle var. Yeni teknik direktör gelir ve Kerem Aktürkoğlu satışı gerçekleştikten sonra uygun fiyata, yani 1,5-2 milyon euro bir bonservisle, çünkü Olympiakos'ta da kötü oynadı. İşte o zaman Onyekuru düşünülebilir ama burada kritik nokta, bir kez daha söylüyorum, Kerem Aktürkoğlu'nun satılması ve Onyekuru'nun bonservisinin çok düşük olması. Bunlar tekrardan Onyekuru'nun Galatasaray'a dönmesini sağlayabilir. Ve geldik Kerem Aktürkoğlu haberine. Rıdvan Dilmen 10 milyon euroya satın demişti ya Marcão'yla Kerem. Niye? 20'ye 40'a satarsa Galatasaray eli rahatlayacak. Galatasaray Marcao ve Kerem'i 20'ye satarsa 40 milyon elde edecek. 25'e satarsa 50 milyon elde edecek. Yarısı 25 milyon transfer bütçesine eklenecek. İyi takım kuracak yani. O yüzden ona satsın ki Galatasaray bir şey kazanamasın. Ama bakın burada ne yazıyor?
Ki İngiltere'de birçok kulübün takibinde en ciddisi de benim duyduğum kadarıyla Newcastle United. Onu da söyleyeyim. Burada Arsenal denmiş. Ama şu an Kerem Aktürkoğlu'nu en çok isteyen, İngiltere'de en çok ilgilenen, takip eden kulüp İspanya'da Atletico Madrid, İngiltere'de Newcastle United arkadaşlar. Galatasaray'da kalıp kalmayacağı yılan hikayesine dönen Kerem Aktürkoğlu transferinde flash gelişmeler yaşanıyor. Birçok Avrupa devinin radarında olan Kerem için dünya devi Arsenal somut adımlar atmaya başladı. Arsenal'in Galatasaray'ın kapısını 20 milyon euro ile çalacağı iddia edilirken Sarı Kırmızılıların da bu teklifi kabul edeceği öğrenildi. 20 milyon 15'i zaten görmüştük. Bakın 15'i görmüştük. 20 bence o da düşük. 25'i zorlamalıyız. 25 Kerem için olmayacak bir para değil Kerem Aktürkoğlu transferi için. 25'i görebiliriz yani. Ve Kerem bu parayı hak ediyor. Kerem az önce bir arkadaşımız yazmıştı. Atletico'da bu oyunu oynasaydı 80 milyon euro. Almanya'da sıradan bir takımda bu istatistikleri yapsaydı yine 50 milyon euro. Ama Türkiye'de bizde maksimum 20-25 milyon euroları oluyor. Ama 25'e satabiliriz. İyi bir pazarlama stratejisiyle Kerem Aktürkoğlu'nu 25'e satabiliriz. Marka 20 makuldür. Savunma oyuncuları çok prim yapmıyor. Ama Marka 20, Nelson 15, Kerem 25. Totalde ne yaptı? 45, 50, 60 milyon euro değil mi? Hayal değil. Gerçekten hayal değil bu paralar yani. Hayal değil. Neden olmasın? Ali Çakmak Arteta da özellikle istiyormuş Kerem Eyüp abi. Ben merak etmeyin. Kerem'le çok ciddi bir ilgi olduğunu size söyleyeyim. Hem de sadece bir ülkeden değil, 4-5 ülkeden ilgi var. Çare Eyüp Yıldız demiş. Eyvallah Anka Bodrum. Smooth Criminal Newcastle bu sene para saçacak, bu fırsatı değerlendirmek lazım demiş. KRC Official Rıdvan Dilmen eski kafa ona göre <laughs> 10 milyon büyük para ondan demiştir demiş. Bence o da farkında 10 milyon euronun Kerem Aktürkoğlu ve Marka için çok düşük olduğunu. Ama hani çok büyük bir paraya gitmesin, piyasası, algısı oralarda oluşsun istiyor. Murat Tunalı, Yusuf'u Lille getiren de Campos, bu adamı harcamamak lazım. Kerem'i çok iyi paraya satabilir demiş. Erçetin, Farke'nin hem Alman kökenli olması hem de İngiltere tecrübesi olması avantaj ama ona verilecek bütçe, transfer politikası da önemli. Onun istediklerini gerçekleştiremeyeceksen, onun istediği takımı kuramayacaksan Okan Buruk bizi anlayacak, Türkiye Ligi'ni bilen, Türk futbolunu ve Türk futbolcusunu bilen bir hoca.
O yüzden ben Okan Burukçuyum. Ben Okan Burukçuyum deyince insanlar zannediyor ki herhangi bir menfaatim var benim Okan Buruk'tan. Hayır, yok arkadaşlar. Bir kez bile Okan Buruk'la özel bir sohbetim, tanışmam vesaire olmadı. Bir kez yanlış hatırlamıyorsam bir Galatasaray maçında kendisine soru sordum diye hatırlıyorum. Onun dışında hiçbir Okan Hoca'yla ne telefon görüşmem, ne yazışmam, ne diyalogum, hiçbir şekilde hiçbir temasım olmadı. Ben bir Galatasaraylı olarak Okan Buruk'un bize uygun olduğunu, Galatasaray'a uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden Okan Buruk diyorum. Ersin Yıldırım, Lacazette artı 5 milyon euro eşittir Kerem demiş. Lacazette artı 5 milyon euro. Vermem. Vermem. Yunus Bakırcı bence Yunus Akgün de transfer yapabilir. Yunus Akgün bence Kerem seviyelerini görecek Galatasaray'da. Ama şu an satarsan ona satarsın Yunus'u. Ama oynatıp parlatırsan 20'ye satarsın. Bir de bizim sağ kanadımızda problem var. O yüzden Kerem'e transfer izni vermemek lazım. İsmail Kaya, gelecek yönetimler kasa kolaylığı sağlayamayacak. Sponsor marka ile Kerem olacak futbolda ve bu satış rakamları çok iyi hesap edilmeli demiş. Katılıyorum sana kardeşim. Mehmet Tekin, Morutan'ın bu şekilde çöp muamelesi görmesi yanlış. İyi bir usta elinde 20-25 milyon euroları görebilir demiş. Denememiz lazım. Çocuğa şans vermemiz lazım. Kazanmamız lazım. Yani Arda Turan'ı hatırlayın arkadaşlar. Arda Turan bir günde mi Arda Turan oldu? Arda Turan hatta yani Galatasaray'da o seviye atlayamadı. Manisa'ya gitti. Ersun Yanal mesela ona seviye atlatmıştır. Arda Turan, Caner Erkin, Selçuk da vardı değil mi o takımda yanlış hatırlamıyorsam? O takımda çok ciddi anlamda kendilerini geliştirip seviye atlamışlardır arkadaşlar. Bizim de Morutan'ı yeteneği var, pas kalitesi çok yüksek, sağ görüşü çok yüksek ama Morutan'ı bir türlü fizik kalitesini ve mental olarak hani konsantre olması bakımından söylüyorum bunu. İstediğimiz seviyeye çekemiyoruz. Çalışmamız lazım. Kolay vazgeçmemek lazım. Evet. Okan Galatasaray'a dönmek istemeyebilir seneye demiş. Okan Buruk Galatasaray'da çalışmak istiyor. Seçimi bekliyor. Seçim sonrası kendisine teklif gelirse kabul edecek. Gelmezse artık başının çaresine bakacak. Ben Okan Hoca'nın pozisyonunu da bu noktada çok iyi biliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir yayın oldu diye düşünüyorum. Yayından çıkmadan birer tane beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Arada kapı zili çaldı, kusura bakmayın, gidip gelmek zorunda kaldım. Evde tekim, tek başıma yayın yapıyorum. Arada böyle durumlar oluyor. Sizleri çok seviyorum. Galatasaray'a destek olduğunuz için binlerce kez teşekkür ederim. Yine bana destek olduğunuz için aynı zamanda teşekkürlerimi iletiyorum. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.